Zelal iki tane kedi gördü. Biz kediye mama aldık. Pisi pisi gel. Gel sana mama aldık bak. Gel gel sana mama aldık biz. Hadi verelim yesin. <laughs> Evet pisi pisi çok acıkmış. Hadi mamasını dökelim Elvin Zelal. Hadi gel. Gel gel pisi pisi. Evet. Tamam bekle. Evet Elvin Zelal mama aldı kediciye. Afiyet olsun maması. Elvin Zelal konuş onunla anne. Sen ama elleme tamam mı? Başka pisi yok mu? Evet Elvin Zelal de mama döktü. Başka kedi yok mu Elvin Zelal? Çağır hadi pisi pisileri çağır. Gelin mama yiyin de. Hayır Elvin Zelal. Kedi cici. Cici anneciğim. Bak mama yiyor çok acıkmış. Yaralı mı bu kedicik? Hayır Elvin Zelal. Anneciğim mamayı hayır mama yerken rahatsız etmiyoruz. Burada otur burada otur kediye bak. Otur. Ay kedicik çok acıkmış Elvin Zelal. Çok güzel yiyor mamasını anneciğim. Evet orada da karıncalar var bak. Karıncalar var burada da. Elvin Zelal beyaz kedicik. Acaba başka kedi yok mu? Pisi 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 kedicik. Kedicik. Cici yap, cici yap kediciye. Evet cici bak kedicik çok cici anneciğim.
Mama ne?
Evet kedi mama yiyor anneciğim. Bak mamasını bitirdi. Alkış yap. Hadi. Evet kedicik mamanı ye hadi. Yap, yersen alkışlarız seni de. Alkış yap ona. Alkış kedicik. Başka kedileri de çağır. Başka kedileri de çağır. Pisi pisi de bak orada da kediler var. Kediler gel mama yiyin de. Hadi gel. Gel mama yiyin kediler. Afiyet o. Evet Zelal kedileri çağırıyor ama başka kediler başka zaman. 3-5 tane kedicikler vardı burada. Şimdi yoklar anneciğim gitmişler. Gel bak mamasını bitirdi alkış yapalım ona. Hadi gel alkış yapalım. Aa bir tane de kedi burada var. Elvin Zelal. Bak balkonda kedicik var. Kedicik. Afiyet olsun kedicik. Hadi bay bay yap kediciye. Bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz de. Hoşça kal. Tut.